Hepinize merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım sevgili gençler. Geldik asal sayılarda ÖSYM tarzındaki soruları çözmeye. Hadi hemen hızlı bir şekilde başlayalım. İlk sorumuza bakalım. İki asal sayının toplamı biçimde yazılabilen asal sayılara çifte asal sayı diyormuşuz. Mesela 5 sayısı 2 artı 3, ikisi de asal ya. Bunları toplamdan oluşuyorsa biz buna çifte asal sayı diyormuşuz. Buna göre iki basamaklı en küçük çifte asal sayının rakamları toplamı kaçtır? Hemen asal rakamlarımızı yazalım sevgili gençler. 2, 3, 5, evet hocam 7. Bir de bunları sonrasında yazalım. 11, 13, 17 şeklinde gidiyor değil mi? Bu şekilde giden asal rakam sayılarımız var. Peki biz burada ne yapmamız lazım? İki basamaklı en küçük çifte asal sayıyı yakalamamız gerekiyor. Mesela sevgili gençler buradaki 2 ile 3'ü toplasak hocam 2 artı 3'ten 5 tek basamak olduğu için iki basamaklı olmuyor. 2 ile 5 topladım 7 olmaz. Hocam 2 ile 7 yine olmaz, 9 yapar. 3 ile 7 ne yapar gençler? 3 artı 7 hocam 10 yapar. Evet. Ama 10 sayısı asal sayı mı? Değil. O zaman bunu da kullanamaz. Tamam mı? Bunlar anlaşıldı umarım. O zaman geldim ben buradan 2'yi aldım. Hocam buradan 11'i aldım. 2 artı 11 ne yapar? 13 yapar. 13 asal sayı mı? Evet. Bunlar asal sayı mı? Evet. O zaman bizim istediğimiz en küçük iki basamaklı çifte asal sayı da 13 olacaktır. Bunların rakamları toplamı 1 artı 3'ten cevabımızın 4 olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık. Güzel. Gel ikinci soruya. Çok güzel sorular bizi bekliyor bu arada. N bir pozitif tam sayı olmak üzere 30 bölü n ifadesi bir asal sayıya eşittir. Peki buna göre n'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Bu ifade arkadaşlar neymiş? Bir tane asal sayı eşitmiş. O zaman 30'un bölenlerini hemen bana yaz. Hocam 1, 2, 3, evet. 4 olmaz, 5, 6, evet. 7, 8, 9 olmaz, 10, 15, bir de 30 olarak yazmamız gerekiyor sevgili gençler. Peki 30'u böldüğünde bir asal sayı olması gerekiyor. Mesela 1 yazdığım zaman 30 bölü 1'den 30 asal sayı mı? Değildir hocam. Bu gitti. Geldim 2 yazdım. 30'u 2'ye böldüm. 15 asal sayı mı? Olmaz hocam. 3'e böldüm. 30'u 3'e böldüğüm zaman 10 asal sayı mı? Bu da olmaz. 5'e böldüm. 30'u 5'e böldüğüm zaman asal sayı mı? 6 asal sayı değil. 6'ya böldüm. 30 bölü 6'dan 5. 5 asal sayı mı? Evet. O zaman n 6 olabilir. Anlaştık. Bu şekilde çözmeye devam edeceğiz. Geldim 10'a. 30'u 10'a böldüğüm zaman hocam 3. O zaman 3 asal sayı mı? Evet. O zaman bunu da aldım. Hocam 15. 30'u 15'e böldüğüm zaman 2. 2 asal sayı mı? Evet. O zaman burayı da aldın. Hocam 30. 30'u 30'a bölsem 1 asal sayı mı? Değildir. O zaman bu da olmaz. Bu sayıların toplamı 16, 15 daha bize 31 doğru cevabını verecektir sevgili gençler. Bizden bunların toplamını istiyordu. Geldim 3. sorumuza.
A, B ve C birer asal sayı olmak üzere eşitlikleri veriliyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi 35 sayısını yazarken nasıl yazmamız gerekiyor hocam? Hocam 1'e 35 ya da 5'e 7 olarak yazarsak bunların çarpımı sürekli bize neyi verecektir gençler? 35'i verecektir. Peki biz burada hangileri hangisi seçeyim? Hocam 5'e 7 olsun. Tamam. A sayımız ne olsun ki bilmiyoruz. Değil mi? Şu an hiçbir şey bilmiyoruz. A artı B artı C değer vereceğiz. Bunları çarpımı 35 olduğunu göreceksiniz. Peki buradaki ifademiz şey olsun gençler. A dediğimiz şey hocam 5 olsun. Tamam. A dediğimiz 5 ise B değerimiz kaçtır? 2'dir. Güzel. Çarpımları 35 oldu mu? Kesinlikle oldu. Geldim B'miz 2. Evet hocam. Burası ne olsun sevgili gençler? 7 olsun. Burası 7 olunca 7'den 2 çıktı 5. 5 çarpı 7'den tekrar 35. Hepsi sağlanıyor. O zaman A'mız buradan 5. B'miz buradan 2. C'miz buradan 7 olarak gelir. Peki bunlar hepsi zaten asal sayıydı. Bunların toplamı ne yapar? 7 7 daha 14 olarak gelecektir sevgili gençler. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı C şıkkıydı. Geldik dördüncü sorumuza. ABC birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere eşitlikleri veriliyor. Buna göre C çarpı A artı B ifadesinin değeri kaçtır? Tekrar bunlar asal. Biz öyle sayılar yazmamız gerekiyor ki bunların hepsinin sağlanması gerekiyor. Peki 24'ü düşünün. Hocam 3 çarpı 8. Evet, çünkü başka aklına gelmesin. Çünkü bunlar asal sayı. Hocam burası 3 olsun. Tamam. Burası 8 olsun. Tamam. Bunları 8 yaptırmaya çalışalım. Bunlar aynı zamanda ne? Birbirinden farklı asal sayılar. Hocam olur mu? 8 sayısını nasıl elde edebiliriz? Yani şuradaki ifademiz hocam 5'e 3 olsun. Başka olur mu? Yok. Hocam 5 de asal, 3 de asal. Evet ama 3, 3 aynı oldu. Bunlar olamaz. Anlaştık mı? Bunu sildim. Bunu sildim. Hocam 24 sayısı 2 çarpı 12'dir. Hocam burası 2, burası 5, burası 7 olursa olur. Evet, bu durum sağlanmış olur. Bakalım aşağıda bu durum tekrardan sağlanıyor mu? Hocam B çarpı B'miz 5'ti. Evet. A'mız 2 idi. C'miz 7 idi. Evet, 9 çarpı 5'ten bu da sağlanıyor. 45 olarak geliyor. Harika. O zaman bunları yerine bırakalım. C dediğimiz şey 7 idi. 7 çarpı A artı B. A ile B'nin toplamı 2 artı 5'ten yani 7. 7 çarpı 7'den cevabımızın 49 olması gerekiyor sevgili gençler. Bunların tamamı doğru düzgün sayıları yerine bırakmakla başlıyor işe. Yani bu şekilde sorunun çözümüne gidebilirsiniz. Geldim 5. sorumuza. Diyor ki A, B, C, D birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere A artı B eşittir C, A eksi B eşittir D olduğuna eşitliği sağlamaktadır. Buna göre C artı D toplamı kaçtır? Şimdi biz burada ne yapabiliriz sevgili gençler? Bunlara değer vereceğim. C ve D sayısını bulmaya çalışacağız. Peki buna baktığım zaman buradaki ifadede birbirinden farklı asal rakam diyor ya. Bunu nasıl sağlatabiliriz? Buna bakmamız lazım.
Şimdi buradaki ifadeye sallıyorum. Yani bunlar asal sayı ya. Hocam burası 2 olsun, burası 3 olsun. Tamam, burası ne yapmış oldu? 5. Ama burası 2, burası 3 olduğu için bunları çıkardığım zaman ne yapıyor bize gençler? Eksi 1. Eksi 1 bir asal sayı olur mu? Hocam hayatta olmaz. Tamam, o zaman geldim burası 3 olsun, burası 2 olsun. Burası 3 olsun, burası 2. Tekrardan olmadı ki hocam. 3'ten 2 çıkarınca 1 asal sayı değil ki. Bunu da sildim. Hocam burası 3 olsun, burası 5 olsun. Tam tersi ya da 5'e 3. Tamam. Burası ne yaptı? 8. 8 asal sayı mı? Olmadı hocam. Tamam. Geldim buraya da sildim. Ne diyebiliriz buna arkadaşlar? Hocam burası buradaki ifadelere gerekli sayıları vermem lazım. Yani ne versem sağlaması gerekiyor. Hemen bunları bulmam lazım. Hocam mesela burası 5 olsun, burası 2 olsun. Tamam hocam, 7 asal sayı mı? Evet. Hocam burası 5 olsun, burası 2 olsun. Evet, bunları çıkardığım zaman ne yapar? Hocam 3 yapar. Bu durum sağlamış olur. Ve C ile D'nin toplamı ne yapar? 7 artı 3'ten cevabımızın 10 olması gerekiyor sevgili gençler. Bunların tek yolu denemekle sevgili gençler. Geldim diğer sorumuza. 6. soru. İki taraftan okunduğu zaman okunuş yönüyle aynı olan sayılara palindrom sayı diyormuşuz. Mesela 555, 555, 494. Diğer taraftan da okusak yine 494'ü bize verecektir. Bu sayılara palindrom sayı diyormuşuz. Buna göre asal rakamlardan oluşan, bak dikkat, ve rakamları toplamı asal sayı olan 3 basamaklı en büyük ve en küçük palindrom sayının toplamı kaçtır? Bak asal rakamlardan oluşacak ya, asal rakamların hangileri? Hocam 2, 3, 5, 7 olarak geliyor. Peki en büyüğünü bulmak için hangi sayıyla başlarsın? Hocam 7 ile başlarım. Tekrar 7 ile bitiririm. Ortadaki sayı önemli. Ortadaki 7 olsaydı 777. Bunları topladığım zaman 21 asal sayı mı? Maalesef, ama asal olması gerektiğini söylüyor. Bunu sildim. Başka 5 yazdım mı düşün. 7, 7 daha 14, 5 daha 9, 19. Evet, asal sayı olduğu rakamların toplamı. Bu şekilde de yazıldığından dolayı bu bir palindrom sayıdır ve en büyüktür. Asal olduğu için. Anlaştık? Bu bir. En küçüğünü bulmaya çalışalım hocam. Hocam 2, 2, diğerine 2 desek 2, 4, 6 toplamları asal sayı olmadı. O zaman buraya 3 yazmak istedim. 2, 4, 3 de burada 7. Evet, bu asal sayı oldu. Bu da en küçüğüdür. Anlaştık mı? Bunların toplamını istiyor. Topladığım zaman burası 9, burası 8, burası 9. 989 yani C şıkkında sorumuzun doğru cevabı mevcut. Tamam mıdır? Geldim 7. sorumuza. İki basamaklı 2A ve 12 sayıları aralarında asal olduğuna göre A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi 2A sayısında neler var bilmiyorum. 2 ile başlıyor. 12 sayısında neler var onu biliyorum değil mi? Buradaki ifadelerde 1 var. Yani bölenlerini düşünelim. 2 var. Hocam 3 var. 4 var. 5 olmaz, 6 var hocam. Bir de 12 var. Peki.
Zaten 1 bu sayıda olacağı için bunu silebilirim. Bir problem olmaz. Daha sonra arkadaşlar bu sayının içerisinde baktığım zaman 2A ifadesi. Burada da 12 var. Peki ben buradaki 2 ifadesine bakalım mı? 2, 4, 6. Şimdi bunlar aralarında asal olması için bu sayıların mutlaka olmaması gerekiyor. Anlaştık mı? Yani 2'yi sildim, 4'ü sildim, 6'yı sildim. Bir de neyi silmem lazım? Hocam 12'yi sildim. Çünkü bunları sevgili gençler, bunların 2'ye kesinlikle bölünmemesi gerekiyor. 2'ye bölünse bak bir sürü değer var. Peki hocam 1 kaldı, 3 kaldı. Mesela sallıyorum. 20 ile başlıyor ya. Ne olabilir sevgili gençler? Hocam 21, 22, 23, evet 24, 25, 26, 27, 28 ve 29. Peki bunun içerisinde ikileri zaten sildim. O zaman buradaki ikileri de silmem lazım. Yani ikiye bölünenleri siliyorum. Bu gitti, bu gitti, bu gitti ve bu da gitti. Hocam bunun içerisinde ne var? 1 ve 3 var. O zaman 3'e bölünmeyecek. 21 sayısı 3'e bölünüyor. 23 sayısı bölünmez. Bu kalsın. 25 sayısı bölünmez. Bu da kalsın. 27 sayısı 3'e bölünür. Bu da gitti. 29 sayısı da bölünmez zaten. O da kalabilir. O zaman bizim seçtiğimiz sayılar 1, 2, 3 tane. Bizde A'nın alabileceği farklı değeri soruyor. A zaten yandaki sayıydı. 3, 5, bir de 9'un toplamı. Toplarsak burası 8, 9 daha cevabımızın 17 olması gerekiyor sevgili gençler. Umarım anlaşıldı. Evet sevgili gençler, geldik 8. sorumuza. Her biri yüzeyinde birbirinden farklı birer doğal sayının yazılı olduğu bir küpün görünümü aşağıda verilmiştir. Bu küpün karşılıklı yüzlerinde yazılan sayıların toplamı aynı asal sayıya eşittir. Buna göre küpün görünmeyen üzerinde yazılan sayıların toplamı en az kaçtır? Şimdi en az olabilmesi için biz bu toplamı bak 5 var ya, 5'ten büyük olmak zorunda zaten. Biz buradaki toplamları 7 olarak almaya çalışırsak 5'in karşısında ne yazması gerekiyor? Hocam 2. Hocam burada da 2 var. Birbirinden farklı olmadı ki. O zaman burayı sil. 7 olamaz. Bak biz en azı bulmaya çalışıyoruz. O zaman 7'den sonraki gelen asal sayı kaç hocam? 11. Toplamları 11 olsun karşılıklı yüzlerin. O zaman buradaki 5'in karşısında ne yazması gerekiyor? Hocam 6. 2'nin karşısında 9. 3'ün karşısında yazması gerekiyor 8. Hepsi birbirinden farklı sayı oldu mu? Evet oldu. Biz de en azı seçmeye çalışmıştık. Peki bize diyor ki küpün görünmeyen üzerindeki yazılan sayıların toplamı. Yani kırmızıyla yazdıklarım sevgili gençler. Bunları toplayalım. 8, 9 daha 17, 6 da burada toplamının 23 olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık? Geldik 9. sorumuza sevgili gençler. 3 basamaklı bir en doğal sayısında bulunan asal rakamların toplamı bu şekilde gösteriliyormuş. Mesela 3, 4, 5 yazdığım zaman asallar hangileri? 3 ve 5. Bunların toplamı şeklinde yazılıyormuş. Peki hemen sorumuza gelelim. A ve B birer rakam olmak üzere eşitliği sağlayan farklı B değerleri toplamı kaçtır? Şimdi buradaki A ifadesini biz asal Olarak almasak, yani asal olmasın. Buradaki toplam o zaman ne gelir? Hocam 2 gelir. Sağdaki ifade 1 ve 9 zaten asal olmadığı için B'nin buradan otomatikman ne gelmesi gerekiyor? 2 gelmesi gerekiyor. B'miz buradan 2 olarak geldi. Bak sadece asalları düşünüyorum. Oraya çok dikkat et. Hocam 2'den sonraki asal sayı buraya 3 olarak düşünürsek. Hocam 2 asal sayı, 3 asal sayı, buranın toplamı 5 geldi. Buranın toplamı da 5 gelebilmesi için biz buraya direktmen 5 yazmak zorundayız. Yani B buradan direkt 5 olarak geldi. Bu da cepte. Hocam 3'ten sonraki asal sayı da bir yazın. Yazayım ben. Burası 5 olarak gelsin. Tamam mı? 5 asal sayı, 2 asal sayı, bunların toplamı ne yaptı? 7. Sağ tarafa bakıyorum. 9 ve 1 asal sayı değildi zaten. O zaman B'nin otomatikmen 7 gelmesi lazım. B eşittir 7. Hocam bundan sonraki asal sayı düşünün. 11. Ben 11'i asal sayı olarak alsam A ve B birer rakamdı. Rakamın dışına çıkmış olurum. O yüzden buradaki değerlerimiz tek başına kalır. Bitti. Başka değer de gelemez. Bunları topladığımız zaman 7, 7 de burada toplamları 14 yapmış olacak. Güzel bir soruydu. Geldim 10. soruma. Diyor ki A 2'den büyük pozitif tam sayı olmak üzere. Bu yuvarlak içerisinde yazıldığı zaman daire içerisine A'dan büyük en küçük asal sayı. A'dan büyük olacak, en küçük asal sayı olacak. A'dan küçük en büyük asal sayı da kare ifade ediyormuş. Tamam. Buna göre eşitliği sağlayan farklı değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi bu yuvarlak içerisinde 9 yazmışız ya. A'dan büyük en küçük asal sayı. Bundan büyük olacak ama en küçük asal sayı kaçtır? 9'dan büyük en küçük asal sayı hocam 11'dir. O zaman bu hale geldi. Kare 11 haline geldi. Bu da diyor ki A'dan küçük olsun, en büyük asal sayı olsun. Yani 11'den küçük en büyük asal sayımız kaçtır? Tabii ki de 7'dir. Demek ki bu işlemin sonucu 7 olarak geldi. Tamam, bunu işlemin sonucu artık 7. Ben sağ taraftaki ifadeye değerler yazmam lazım. 7'yi yakalamak zorundayız. 7'ye yakın olabilmesi için x sayısını ilk önce 6 olarak seçtim. Burası 6 olarak gelsin. Şimdi kare ifadesine 6 yazıldığı zaman bundan küçük en büyük asal sayı kaçtır? 5. Yuvarlak içerisinde 5 yazmış oldum. Bunun da kaç olması lazım? 7. Bakalım 7 mi? A'dan büyük yani 5'ten büyük en küçük asal sayı. Evet hocam burası 7. Demek ki bizim x yerine yazabileceğimiz değerlerden bir tanesi hocam 6. Bunlara yakın seçmen lazım ya da aynısını seçmen lazım ya da bir üstünü seçmen lazım sevgili genç. Tamam mı? Bir tane x değerini bulduk 6. Ben x yerine bir de 7 yazmak istiyorum. 7 yazalım. Karenin içerisinde 7 yazdığın takdirde. Bu ne diyor? A'dan küçük en büyük asal sayı. Buradan küçük en büyük asal sayı kaç? 5. O zaman tekrardan yuvarlak 5 oldu. Bu da A'dan büyük en küçük asal sayı. O da bize yine 7'yi verir. Demek ki x dediğim şey buradan 7 de olabilir. Hemen 8 deneyelim sevgili gençler. Özür. Şurada 8 deneyelim.
X'imiz 8 olsun. X eşittir 8 olsun. Karenin içerisinde 8 yazdım. Bu ne demek oluyor? A'dan küçük en büyük asal sayı. Bundan küçük en büyük asal sayı kaçtır? 7'dir hocam. Yuvarlak içerisinde 7 yazmak zorunda kaldım. Yuvarlak 7 bizi nereye götürüyor? Bundan büyük en küçük asal sayı kaçtır? 11'dir. Peki 11 ile 7 birbirine eşit mi? Hayır değil. O zaman bundan sonraki değerler de sağlanmayacaktır. Sağlayan iki tane değer bunlar. Bunları topladığım zaman da bize 13 cevabını verecektir sevgili gençler. Anlaşıldı? Çok güzel bir soruydu bu. Geldim testimizin son sorusuna sevgili gençler. 6. adımda burada paramparça etmiş olacağız. 7 tane düzgün altıgenden oluşan aşağıdaki düzenekte 3, 4, 5, 7, 8 ve 9 sayıları boş altıgenlerden her birine farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştiriliyormuş. Bir kenarı ortak olan altıgen çiftlerine yazılacak sayılar aralarında asal sayı olacağını göre. Yani buraya 10 yazdın ya, buraya da aralarında asal olmak zorunda, öyle bir sayı yazman lazım. Buraya da aynı şekilde aralarında asal olacak şekilde sayı yazman gerekiyormuş. Tamam, o zaman yazalım hemen. Bizi yormayacak bir soru. Mesela buraya 10 yazdın ya, buraya 4'ü yazamazsın, 5'i yazamazsın, bir de 8'i yazamazsın. Geriye 3 ve 9 yazabilirsin. Mesela biz buraya 3 yazdım. Buraya 7 yazdık ve buraya 9 yazdık. Bak sallıyorum direkt. Hocam buna baktığın zaman evet hiçbiri aralarında asal değiller. Güzel. Geldim diğer tarafa. 3, 7 ve 9'u siliyorum artık. Tamam. 4, 5 ve 8 kaldı. Bizim bunları aralarında asal olacak şekilde yerleştirmemiz lazım. Mesela ben geldim buraya 5'i yazdım. Buraya 4'ü yazdım ve buraya 8 yazdım. Şimdi buradaki ifadeye baktığın zaman hiçbir komşu aralarında asallığı bozmuyor, değil mi? Evet hocam. Mesela 8 ile 9 arasında asal, 7 ile 8 arasında asal, 4 ile 5 asal, 4 ile 3 arasında asal. Hepsi aralarında asal olmuş oldu. Bu sağlandığına göre A'mız buradan 7, B'mizin de buradan 5 olması gerekiyor ve bunların toplamı bize 12 doğru cevabını verecektir sevgili gençler. Testimizi burada bitirdik. 7. adımda görüşmek üzere.